Menülerde ısrarla yanlış söylediğimiz pişirme türleri geliyor. Let's go.
Ay, hepsi İngilizce ya. Nasıl söyleyeceğim ben bunları? Pardon.
Buyurun.
Ben patates siparişi verecektim de.
Nasıl olsun patates?
Fırınlanmış olacak. Fried.
Fırınlanmış öyle söylenmez. Baked. Baked potato. Geliyor.
Ay, bir tane daha siparişim var.
Tabii.
Tavuk alacağım.
Nasıl olsun tavuk?
Izgara olsun o da. Roasted.
Öyle söylemeyeceğiz. Izgara şöyle denir. Grilled. Grilled chicken. Geliyor.
Ay, ben bir sipariş daha vermek istiyordum.
Dilerseniz bu yemekleri alıp yedin.
Yok yok, ben devam etmek istiyorum.
Yarışmacımız iddialı devam etmek istiyor.
Ben bir de yumurta alacağım.
Peki nasıl olsun yumurtanız?
Kızarmış olacak. Ay, ben bilemiyorum hanımefendi ya.
Peki seyirciye sorma hakkını kullanmak ister misiniz?
Çok iyi olur aslında.
Peki siz sevgili seyircilerimiz kızarmış nasıl denir? Aşağıdaki anketi lütfen cevaplayın. Bu arada hanımefendiciğim ben gidiyorum.